Herkese merhabalar değerli izleyicilerimiz. Bugün Yasak Elma dizisindeki gelişmeleri aktaracağım. Videomuza geçmeden önce hangi dizilerin analiz yapmamızı istiyorsunuz? Yorumlara yazın. Yasak Elma yüz altmış ikinci bölümde Doğan Kumru'nun Selim'den ayrılması için baskı yapacak. Kumru nedenini bilmediği bu baskıyı anlam veremeyecek. Doğan Handan'a Kumru ve Selim hakkında gerçekleri anlatacak. Bu sırada Kumru Selim'in anne ve babası ile tanışacak. Kumru yalanlarını devam ettirirken büyük sırrı ortaya çıkacak. Kumru Selim'in gizli sevgilisinin Handan olduğunu öğrenecek. Julia dizide ağırlığını koyacak. Julia artık görünmez olmaktan sıkılacak. Doğan'a evlenmek isteyecek. Analizimiz bu kadar. Sizler de görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız.